Her insan hayatında bir dönüm noktasına gelir. Ya nefsini tatmin etmeyi seçer ya da ruhunu Allah'a teslim etmeyi. Nefsinin istekleri her zaman parlak görünür. Anlık bir mutluluk, geçici bir huzur vaat eder. Ama her seferinde daha fazlasını ister ve seni hiç bitmeyen bir açlıkla baş başa bırakır. Nefsin peşinden giden insan her kazandığında biraz daha yoksullaşır. Çünkü nefsin kazandığı yerde ruh kaybeder. Bir gün hayat seni öyle bir köşeye sıkıştırır ki çıkış yolu ararsın ama bulamazsın. İnsanlardan medet umarsın ama kimse senin yükünü taşıyamaz. İşte o an sana en yakın olanı fark etme zamanıdır. Rabbin. O seni başından beri izliyordu ama sen her seferinde gözlerini başka yerlere çevirdin. Şimdi ise onun kapısını çalmak için en doğru zamandasın. Çünkü Allah en çaresiz anında seni karşılamaya hazırdır. Hayatta her şeyin kontrolünün sende olduğunu sandığın an aslında en büyük yanılgıya düşersin. Çünkü kontrol asla sende olmadı. Rüzgarın yönünü değiştiremediğin gibi kaderin akışını da değiştiremezsin. Ama kaderi yazanı tanıdığında her şey değişir. Rabbinin sana biçtiği her şeyde bir hikmet olduğunu anladığında korkuların yerini güven, isyanların yerini şükür alır. Bir gün herkes seni unutur, en sevdiklerin bile. Mezara tek başına gireceksin, hesap günü tek başına Rabbinin huzurunda duracaksın. O gün dünyaya ne kadar bağlandığın değil, Allah'a ne kadar bağlandığın sorgulanacak. Şimdi karar ver. Hayatını dünyaya mı adayacaksın, yoksa ebedi kurtuluş için mi yaşayacaksın? Çünkü dünya fani ama ahiret sonsuzdur. Ve unutma, Allah'ın merhameti senin hayal bile edemeyeceğin kadar büyüktür. Sen kaç kez yanlış yaparsan yap, ona döndüğünde seni tövbelerinle kucaklar. Ama onun kapısını çalmaya cesaret edemeyen gerçek pişmanlığı hiç tadamaz. Hayat seni ne kadar yorarsa yorsun, ne kadar hata yaparsan yap, Allah'ın affını küçümseme. Çünkü onun rahmeti senin acizliğinden çok daha büyüktür.